Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şimdi mesela birisine sorduğumuzu düşünün. İşte namaz kılıyor mu bu çocuk veya işte namaz kılıyor musun gibi. Kılıyor kılıyor işte çok iyi bir çocuk namazını geçirmez diyorlar. Ama bakıyorsunuz cumadan cumaya gidiyor camiye, bayramdan bayrama namaz kılıyor veya ara sıra namaz kılıyor. Şimdi e, öyle bir anlayış olmuş. Yani ara sıra namaz kılan da namazını kılıyor gibi e, lanse ediliyor. Bu böyle midir? Yani ibadetleri allah Teala mesela namazı günde beş vakit olarak emretmiş. İşte Ramazan ayında tamamını ara vermeden oruç tutmayı emretmiş. Ara sıra yapıp allah Teala affeder canım işte yapamadıklarımızı da demek e, uygun mudur? Yoksa böyle ileri derecede bir hassasiyet mi göstermek lazım? Sen de çok ileri gidiyorsun Sari. Beş vakit diyorsun. İzin, daha <laughs> demişler. Hiç geçer misin? Akşamdan akşama demiş. Namaz kılar mısın? Bayramdan mı bayram? Bayramdan bayrama. Bayramdan bayrama. O kadar çok ya. <gülüyor> <gülüyor> çok çabuk geliyor tabi bayramdan bayram. Hepiniz çok uzak. Şimdi e, bizden önceki dedelerimiz, dinlerimiz. Ya Eshab-ı Keram'dan başlıyor. Bunlar canlarını ortaya koydum. Allah'ın değil bak. Canlarını ortaya koydu. Hatta hicret ettiler. Mesela Hz. Ömer radıyallahu anh hazretleri kendisi halife olduğu zaman o, o zaman Eshab-ı efendilerimize e, buyurdu ki hani Peygamber Efendimiz'i gören onunla beraber şekilde, Onun sohbetinde bundan ve Allah Teala'nın dinini yaymak için ona söz veren yiğitler nerede? Uzun bir konuşması var Hz. Ömer radıyallahu anh Hazretleri. Bunun üzerine eshab-ı kiram bir çıktı, bir daha geri dönmediler. Ta Çin'in ortalarına kadar gitmişler. Çin'in doğusuna kadar ulaşmışlar. Orada hala bir eyalette demişler, siz kimsiniz? Müslüman. Ne demiş, biz eshab-ı kiram ne istiyiz? Ta oraya kadar gitmişler yani. Gitmişler evet. orada evlenmişler bile. Her tarafa Çin, Kafkasya, Kafkas, Asya'nın içleri, Falkanlar, Anadolu, Balkanlar, Avrupa. Dünya her tarafına yayılmışlar. Peki niye gittiler bunlar? Allah'tan elen dinini Aynı şekilde onlar insanlara Allah'tan elen kullarına ulaştırmak için. Onlar bu fedakarlığı yapmasaydı bugün biz rahatlıkla Müslümanız ve İslamiyet'ten bahsedip böyle kitaplardan aynı şekilde alıp nakil yapabilir miydik? Yapamazdık. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, tabi Mesele-i Tebiri kitabını hazırlayan saat, e, Bursa'ya teşriflerinde her gittiklerinde e, Osman Gazi ve Orhan Gazi rahmetullahi aleyhima her ikisinin kabirlerini, türbelerini ziyaret eder ve uzun uzun kalır. Ve buyurlarmış ki bunlar olmasaydı biz ya yorgu yor olurduk, çorcu yor olurduk falan işte e, şey e, yani Müslüman olmaz, bunlar getirdiler. Bunlar mücadele ettiler. E, ortaya koydular. Onlar toprak fethetmek için uğraşmadılar ki. Tabi yana kapılarına kadar. Niye gittiler bunlar? Dedelerimiz. Şan şöhret için değil ki. allah Teala dinini yaymak için gittiler. Evet. Ve dolayısıyla bize emanet ettiler. Eğer biz ee, gayret etmezsek e ya işte sabah da bazılarını kılıyorum, diğerlerini kılamıyorum ya. E ya bir kılabiliyor kılabiliyorum ya falan. Ya sabahla yatsı bana çok ağır geliyor işte. Bir arada sırada bir ikindi ve öyle öğleyi kılıyorum ya. Yetmez mi bana falan filan? Yani kaytarıp duruyor. Daha doğrusu imanı zayıf. Din bilgisi yok. Onu zannediyor ki hani böyle yaparsam işte bir ekstra bir şey olur falan filan zannediyor. Yani namaz kılmazsan bir şey olmaz. Kılarsan iyi olur. Gibi. Gibi. Yani öyle anlaşılıyor. Öyle düşünüyor. Altyapısı da yok. Halbuki ee, hele ahir zamanda Beş vakit namazı kılmayan bir kimsenin Allahu Teala iman ediyorum ben Müslümanım ve Müslümanlığım baki kalır ölünce de böyle giderim demesi boş laf olur. Çünkü e, ahir zamanda fırtına o kadar kuvvetli ki kasırga şeklinde. Yani dinsizlik kasırgası. O kadar kuvvetli esiyor. Küfür kasırgası. Küfür kasırgası. Hatta şeyde ona çok çarpıcı bir misal vermiş. Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri. İşte bu yuşa tepesinin altında zaman zaman oralar gider, talebelerle beraber. Orada böyle sohbet ederken bu zat buyuruyor ki, küfür buyurmuşlar, İstanbul boğazını göstermiş. Böyle akıyor. Mü'min de saman çöpü buyurmuşlar. Bunun önünde nasıl durabilir ki bu küfrün önünde? Ya. Durması mümkün değil. Ancak buyurmuşlar, hani beş vakit namazını kılan veya da aynı şekilde böyle salih kullarını bulur veya da onların kitaplarını bulur. Şey gibi buyurmuşlar bir kaya kovuğuna veya da bir ağaç kovuğuna o saman çöpü yapışırsa o akıntıdan kendisini koruyabilir. O ağaç veya da kaya kovuğu ehl-i sünnet kitaplarıdır. Ehl-i sünnet pislalardır. Onların içinde değilsen aha dışarıda kasırga çok kuvvetli esiyor. Sel de çok kuvvetli geliyor. Tutunmam mümkün değil. Tutunmam mümkün değil. E, dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ilim öğreniniz, ilim öğretmek ibadettir. İlim öğretene ve öğrenene cihaz sevap vardır. İlim öğretmek sadaka vermek gibidir. Alimden ilim öğrenmek teheccüd namazı kılmak gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E sen şimdi yan gelip yatıyorsun. Öğrenin çocuklar çocuğunu öğretmiyorsun. Sana da öğretmemiş annen baban. Sen de öğretmiyorsun. O tembelliğe sen de devam ediyorsun. Ya e ondan sonra e benim şu katil olmuş. Nereden icap etti bu ya falan. Dedi yani çocuklar, kız çocukları bile aynı şekilde. Ellerinde bıçak, değil mi? Evet. E peki bunlar nereden oldu? E nereden olacak? Çoğu da aynı şekilde çok özür dilerim de dini nikah, aktif falan yoktur. Gayrimeşrudur. Gayrimeşru. Gayrimeşru. meşru. Zinadan, e, zinadan da olmadır. ve zinadan da olunca o çocukta o alametleri gözükür. Onu kontrol edemez. edemezsin. Evet işte benim işte çok meşhurum, ben şarkıcıyım, türkücüyüm, işte profesörüm bilmem ne olursan ol. Olur. Eğer dinsizsen, imanı yoksa, paran da çok olmuş olsa netice itibariyle e, görüyoruz Mustafa Bey, Yani bir tane öyle meşhur bir tane bir kadın kızını mahkemeye verdi. Hapse attırdı. Çıkmasın diye. Bana saldırıyor diye. Bana saldırıyor diye. Dövüyor diye. Yani bana saldırıyor, bana, beni dövüyor diye. Öğrenmesi farz olan ilimleri öğrenmek nafaka kazanmaya mecbur kalmak gibidir. Çünkü Fethi diye de iman edilecek, yapılacak, kaçınılacak şeyleri ve geçinecek sanat bilgilerini öğrenmek herkese farzdır. Bundan fazlasını öğrenmek farz değil ise de sevaptır buyuruluyor. Dolayısıyla e, kitaplarda buyuruluyor ki bizden evvelki Müslümanlar bize öğretmek için uğraşmışlardı. Onlar mallarını hatta canlarını feda ederek bu gayreti göstermeselerdi. Bugün biz Müslüman olmazdık. Biz de bizden sonrakilere İslamiyet'i temiz bir şekilde ulaştırmalıyız. Bu sebeple üzerimizdeki emanet çok ağır ve de büyüktür. Bu emanete sahip çıkmak ve gereğini yerine getirmek lazım mı? Lazım değil buyuruyorlar. Mecburdur. Buna mahkumuz yani. Mahkumuz. Mahkumuz. Niye? Ya yani ahirete soracak bak. Ben sana iman verdim. Kendinden öncekiler aynı şekilde Bu iman nimeti senin önüne kadar getirdi. Sen ne yaptın? Kemküm. Hesap sorulacak bunu hesap sorulacak. Kimse kaçamaz bundan. Hani şimdi bizi isteyenler, efendim biz işte anlatmayız. be Ya anlatması istenmemiş ki. Eğer sünnet alimlerinin kitaplar var, al onu oku veya da aynı şekilde okuduğun zaman bir başkasına hediye et. Ya da al kendine de dağıt. Yarın sorulduğu zaman, Ya Rabbi, ben bilmiyordum, bu kitabın doğru olduğuna inandım, o, o, yani bunu anlatanlara inandım, ben bu kitabı aldım, işte e, tanıdıklarıma, bildiklerime verdim. Mesuliyetten kurtuldum. Kurtuldu buyuruyor. Aa, kurtuldu buyuruyor. Hatta e, Kur'an e, Efendimiz buyuruyorlar ki allah Teala ve melekler ve her canlı insanlara iyilik öğretene dua ederler. Her Değil canlı mi? buyuruyor. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilim, ilim bulunan yerde Müslümanlık vardır. ilim bulunmayan yerde Müslümanlık kalmaz. E, şimdi bizim her gün e, Tekeret Tepe'mdeki İslam ve Toplum programında e, canlı yayınladığımız için e, vatandaş aynı şekilde yayına giriyor. Kendi sesinden de dinliyoruz. Canlı giriyor. E bakıyorsun mesela bu sosyal medyada sosyal medyada işte falan bunu demiş, peş bunu demiş. E be arkadaşım. Sen şimdi kendi kitabı okuyup altyapını oluşturmazsan kusura bakma da seni gelen tokatlar giden tokatlar. Değil mi? Evet. <laughs> Bence bir e, onu öğrenme gerekir. Ama işte biz şöyle falan iyi de dizi dizi öğrenmek için oturuyorsun başına. Dedikodu yapmak için oturuyorsun. Saatlerce de vakit geçiriyorsun. Hiç kusura bakma. Ne mamluk yapıyorsun. Yalan söylüyorsun. Bunlara zaman buluyorsun. Ama allah Teala dinini öğrenmek için efendim işte bizim vaktim yok. Ben anlayamıyorum da falan. Kaç defa okudun kitabı? Hiç. E sen gayret etmiyorsun ki arkadaşım. Sen nefsin boynuna bir yular takmış. Fino köpeği gibi seni gezdirip duruyor. Sen de onun parçalarını gidiyorsun. Nereye götürüyorsun onu? Cehenneme götürüyor. Cehenneme getiriyor. Onun için e, dinde e, dinde her işin başı buyuruyor gayrettir. Din gayrettir. Yani şimdi mesela bir iş yapıyorsun. Eğer kalbinde iman varsa, biraz bilgim varsa, dinim ne der bunu? Ben bu işi yapayım mı, yapmayayım mı? Ben bunu yiyeyim mi, yemeyeyim mi? Din gayreti. E, denen şey budur. E, e, senin altyapın yok, bilginde yok falan. İman e, da sana e ben böyle dedi, herkes dedi ki bu yenir dedi, ben de yendim. Sonra öğrendim harammış o, ne yapacağım ben şimdi? Annemler, babaannemler kuşağı bir tabir kullandı, her yerde kullan. ölünü körünü yapacaksın dedi. Bilmiyorum ne demekse. <laughs> ölünü körünü yapacaksın. Ee, allah Teala muhafaza eylesin, eğer senin altyapın olmazsa... Çünkü Osmanlıca kitaplarda bir ifade geçmiş bu Bey. Aynen o tahakkü Cahil, sofu, şeytanın maskarası oluyor. Aynen. Cahil sofu şeytanın maskarası olur. Allah Teala muhafaza buyursun. Efendim rotanı insanlara göre ayarlayacak olursan sonucu yine felaket olur. Hani bu konuda e, şey söyleyiver bir şey anlatırlar da Nasrettin Hoca merhumla alakalı. E bir gün Nasrettin e, Hoca merhum e, işte merkebine binmiş oğlu da yanında gidiyor. Hemen bir önüne bir adam çıkmış falan. Hoca demiş, Allah'tan kork demiş, parmak kadar çocuğu yürütüyorsun kendin demiş. Koca adam eşeğe binmiş. Doğru söylüyorsun demiş falan. Çocuğu bindirmiş. Kendi inmiş. Bir başkası gelmiş. Hoca hoca demiş, ben de seni akıllı bir insan ne derdim demiş. Kocaman delikanlı demiş, eşeğe binmiş, sen ihtiyar yayan gidiyorsun. Ha. Parmak kadar çocuk delikanlı oldu. Onu sana demişti peki haklısı demiş. İkisi beraber binmişler. Geldi Birisi gelmiş. Hoca çok ayıp demiş ya küçücük hayvana iki tane kocaman adam binmişsiniz hayvanca aynı şekilde öldürecek. <laughs> Yazık, ya? Yazık değil mi yani? Yazık değil buna? Neyse inmişler. Eşek boş gidiyor. Bunlar da baba oğul arkadan gidiyor. Birisi gelmiş. Hoca hoca demiş ben sen akıllı bir şey zannederdim. <laughs> Eşek demiş boş gidiyor siz de arkasından aynı şekilde yürüyüp gidiyorsunuz sonra. Ondan sonra dönmüş oğluna. Burası lazım bize. Diyor ki bu insanların her konuda her zaman söyleyecekleri bir lafı olur oğlum tamam mı diyor. Tamam mı? Tabi onun devamı var. Sen bu insanların sözüne göre değil allah Teala bildirdiğine göre hareket et. allah Teala peygamberi ve vasıtasıyla o peygamberin de varisleri kitaplarına yazmışlar. Onlarda ne yazıyorsa ona itibar et. Yoksa bu insanların sözüne göre değil. Çünkü bu konuda bir de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir sözü var. Bu insanlar bugün över, yarın sever. Onun için bunların kanısına, bunların arabasına binme, övmelerine de itibar etme. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine birlikte olacağız. Başka bir konuyla şimdilik hoşçakalınız.